Kaldır artık şu örtüyü. Çok acıktım.
Yabancıların yanında giyinip soyunulmaz. <laughs> Ne yapacaksın ki bugün?
Öğleden sonra televizyonda muhteşem maçlar var bugün.
Ben de bugün bizimkilerle sinemaya gideceğim.
O da güzelmiş. Demek süper sinema, süper cumartesi.
Hiç yardımcı olmuyorsun Kali. Böyle yaparsan seni geri götürmek zorunda kalacağım.
Hani şu kara kraliçenin yardımcısı olan Kali'den mi bahsediyorsun?
Evet.
Abi kapı çalıyor.
Şimdi bu Kali öyle mi?
Niye her şeyi tekrarlıyor bu?
Zehracığım ya sana zahmet bana oradan bir soda getirir misin ne olur?
Girdim bak, sinemaya geç kalıyoruz.
Gözlerini açabilirsin Emre, bir şey yok.
Bize bunu yaptığına inanamıyorum kanka.
Ya tamam, çok üzgünüm.
Merhaba, çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Nilay benim kuzenim bu arada.
Aa öyle mi? Benziyorsunuz da zaten.